Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle katı yağ kullanmadan sadece sıvıyağ ile inanılmaz lezzetli elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle harcı için tavaya soyup rendelediğimiz iki adet elmayı alalım. Üzerine bir çay bardağı şekeri ekleyelim. Elmalar suyunu çekene dek pişmeye bırakalım. Suyunu güzelce çeken elmaların üzerine bir tatlı kaşığı tarçını ilave edip şöyle bir karıştıralım. Ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Elmalı kurabiyelerimizin hamuru için yoğurma kabına iki adet yumurta, yarım su bardağı şekeri alalım, güzelce çırpalım. Üzerine bir adet limon kabuğu rendesi, bir paket vanilya, yarım su bardağı sıvı yağını ekleyip tekrar çırpalım. Üzerine üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave edelim, güzelce yoğuralım. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Tezgaha un serpelim. Hamurumuzu merdane yardımıyla yarım santim olacak şekilde açalım. Bir bardak yardımıyla yuvarlaklar keselim. Kalan diğer hamurumuza da aynı işlemleri tekrar edelim. Fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Pişerken kabarmaması için bir çatal yardımıyla delikler açalım. Ardından üzerine bir tatlı kaşığı elmalı harcımızdan yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında hafif pembeleşene dek kontrollü şekilde pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Üzerlerine pudra şekerini serpiştirelim. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz katı yağsız lezzetli elmalı kurabiye tarifini paylaştım. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.